Bilim insanı, evreni ve içindeki her şeyi anlamak için gözlem, deney ve veri analizi gibi bilimsel yöntemler kullanan kişidir. Keşfettiklerini makaleler, kitaplar ve sunumlar aracılığıyla diğer bilim insanlarıyla ve toplumla paylaşır. Bilim insanları doğuştan meraklı, sorgulayıcı ve analitik düşünen bireylerdir. Problem çözme becerileri oldukça gelişmiştir ve her zaman eleştirel bir bakış açısıyla olaylara yaklaşırlar. Dürüstlük, etik değerlere bağlılık ve objektiflik bilim insanının temel özelliğidir. Nihai hedefleri ise insanlığın ve dünyanın iyiliği için çalışmak, bilimsel araştırmalarla yeni keşifler yaparak yaşam kalitesini artırmaktır. Geçmişte yaşamış olan İbn Heysem, El-Hazini, Isaac Newton ve Albert Einstein gibi isimler fizik bilimine önemli katkılarda bulunarak insanlığın bilgi birikimine önemli ölçüde katkı sağlamışlardır. İbnül Heysem, dokuz yüz altmış beş yılında Basra'da doğan İbn Heysem, bilim ve sanatın desteklediği bir dönemde yetişmiş önemli bir bilim insanıdır. En önemli eseri olan Kitab al-Manazır kitabında ışığın nasıl kırıldığını, yansıdığını detaylı bir şekilde incelemektedir. Bu çalışmasıyla modern optik biliminin temelini atmış ve bu alandaki birçok bilim insanına ilham kaynağı olmuştur. İbnül Heysem bu nedenle optik biliminin babası olarak anılır. Sadece optik değil, aynı zamanda astronomi, matematik ve fizik alanlarında da önemli çalışmaları bulunan İbn Heysem, güneş saati, meridyen hattı ve karanlık oda gibi birçok aleti icat etmiştir. İbn Heysem'in bilimsel yaklaşımı deney ve gözleme dayanmaktaydı. Otoritelerin görüşlerine değil, kendi deneyimlerine ve gözlemlerine güvenerek sonuçlar çıkartır ve bilimin amacının doğayı anlamak olduğunu savunurdu. Titiz çalışmaları ve matematiksel hesaplamaları sayesinde bilim dünyasına önemli katkılar sağlamıştır. Çalışmaları Latince'ye çevrilerek Avrupa'da da büyük ilgi görmüş ve Kepler, Galileo Galilei ve Isaac Newton'un gibi bilim insanlarını etkilemiştir. El-Hazini. on ikinci yüzyılda yaşamış olan Abdurrahman el-Hazini, Büyük Selçuklu İmparatorluğu döneminin önemli bilim insanlarından biridir. Aslen Bizanslı bir köle olmasına rağmen sahip olduğu yetenekler ve çabaları sayesinde felsefe, matematik ve astronomi gibi birçok alanda derinlemesine bilgi edinmiştir. En önemli eserlerinden biri olan Kitab al-Mizan'da sıvıların yoğunluğunu ölçen bir alet olan hidrometreyi ilk kez detaylı bir şekilde anlatmıştır. El-Hazini'nin çalışmaları sadece İslam dünyasında değil, Avrupa'da da büyük ilgi görmüştür. Eserleri Latince'ye çevrilerek Avrupa'da bilim insanları tarafından da okunmuş ve referans alınmıştır. El-Hazini bilimi deney ve gözleme dayalı bir süreç olarak görmüştür. Azimli ve disiplinli bir bilim insanı olan El-Hazini zor şartlar altında bile bilimsel çalışmalara devam etmiş ve önemli başarılara imza atmıştır.
Isaac Newton. Isaac Newton yirmi beş Aralık bin altı yüz kırk ikide İngiltere'nin Woolsthorpe köyünde doğdu. Babası varlıklı bir çiftçiydi. Ancak Newton doğmadan üç ay önce öldü. Newton annesi tarafından büyütüldü ve Grantham'daki Kral Okulu'na gitti. bin altı yüz altmış birde Cambridge Üniversitesi'ne girdi, bin altı yüz altmış beşte mezun oldu. Newton bin altı yüz altmış beşte büyük veba salgını sırasında Cambridge'e döndü ve bu süre zarfında en önemli bilimsel keşiflerinden bazılarını yaptı. Newton matematik, fizik, astronomi, optik ve kimya gibi birçok alanda önemli çalışmalar yaptı. Bu çalışmalarında klasik mekaniğin temelini oluşturan üç hareket yasasını ve evrensel kütle çekim yasasını, ışığın doğası ve davranışıyla ilgilendi. Newton oldukça titiz ve disiplinli bir çalışma şekline sahipti. Kendi gözlemlerinin yanı sıra geçmiş bilim insanlarının eserlerini de incelemiş ve bu eserlerden faydalanmıştır. Newton'un çalışmaları günümüzde de bilim insanları tarafından kullanılmaktadır. Albert Einstein on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Almanya'nın Ulm şehrinde doğdu. Eğitimini İsviçre'de tamamladı ve Zürih Üniversitesi'nde fizik profesörü oldu. Einstein'ın en önemli keşfi olan izafiyet teorisi, uzay, zaman ve yer çekimi hakkındaki anlayışımızı kökten değiştirdi. Einstein'ın bu çalışmaları sonucunda ortaya koyduğu E eşittir mc kare formülü ile ifade edilen bu eşitlik maddenin ve enerjinin birbirine dönüştürülebileceğini gösterir. Yine çalışmalarından biri olan fotoelektrik olayı kuantum fiziğinin temelini oluşturur. Fotoelektrik olayında ışığın metallerden elektron koparabilme özelliğini açıklamıştır. Einstein bilimin insanlığın en önemli değerlerinden biri olduğuna inanıyordu. Bilimsel araştırmanın özgür ve sansürsüz olması gerektiğini savundu. Bilimin sadece teorik değil, aynı zamanda pratik faydalar da sağlaması gerektiğini düşünüyordu. Einstein, bilimin ve dinin birbiriyle çelişmediğine, aksine birbirini tamamladığını düşünüyordu. Örnek on bir. Videoyu durdurup soruyu kendimiz çözmeye çalışalım. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının ortak özellikleri hakkında yanlış bir ifadedir? A. Bilim insanları dünya ve olaylar hakkında merak duyar ve bu merak onları araştırmaya yönlendirir. Bu doğru bir ifade. B. Bilim insanları gözlemledikleri olayları ve topladıkları verileri analiz edebilme yeteneğine sahiptir. Bu da doğrudur. C. Bilim insanları karşılaştıkları sorunları çözmek için yaratıcı ve sistematik düşünme becerisine sahiptir. Doğru. D. Bilim insanları bulgularını ve fikirlerini eleştirel bir şekilde değerlendirebilir. Doğru, eleştiriye açıktır. E. Bilim insanları gözlem ve deney yoluyla veri toplar ve bu verileri öznel bir yaklaşımla değerlendirir. Bu yanlış. Bilim adamları çalışmalarında öznel bir yaklaşım sergilemezler. Bilimsel yöntemler önceden belirlidir, standartları belirlenmiştir. Öznel bir yaklaşım değildir. Dolayısıyla doğru cevap burada nedir? E şıkkıdır.
Örnek on iki. Videoyu durdurup soruyu kendimiz çözmeye çalışalım. Bu özellik göz önüne alındığında bir bilim insanından aşağıdaki davranışlardan hangisinin beklenemeyeceği söylenebilir? Bilimsel bilgi sürekli bir gelişim gösterir. Geçmişteki bilgilere dayanırken gelecekteki buluşlarla yanlışlanabilir veya tamamlanabilir. C şıkkına baktığımızda bilim insanları alandaki gelişmeleri takip ederek güncel kalmayı öncelikleyip diğer alanlarla ilgilerini en az seviyede tutmalıdır diyor. Bu ifade yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü bilim insanları alandaki gelişmeleri takip eder, doğru. Güncel kalır, bu da doğru. Fakat diğer alanlarla ilgilerini en az seviyede tutmazlar. Disiplinler arası bir yaklaşımla çalışmalarını sürdürürler. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır.